Evet, haftanın kapanışı Trabzon'da dev maçlı oldu ama gol izleyemedik. sıfır sıfır eşitlik. İlk yarıda adeta iki kaleye gitmekte zorlanan iki takım ikinci yarının belli bir noktasından sonra hem Uğurcan'ı hem Mert'i zorlayan e, önemli pozisyonlar yakaladılar. Ama iki milli kaleci de gerçekten inanılmaz kurtarışlarla takımlarına belki de e, birer puan kazandıran performanslar sergilediler. E, iki takımın değerlendirmesini, bu dev maçın analizini sevgili hocamızdan alacağız ama öncesinde bu bir puan zirveden bir maçı fazla, on puan geride Beşiktaş. Ee, oradan başlayabilir miyiz?
Tabii matematik olarak şansı olsa da Beşiktaş'ın asıl hedefinin ikincilik olduğunu düşünüyorum zaten. Kazanıp da altıda altı yapıp e, ikincilik şansını. Çünkü bir şekilde Beşiktaşlı oyuncular bu kadar puan farkının e, kapanacağını düşünmüyordur. on puan mı fark var?
on. Bir maçı da fazla Beşiktaş'ın.
Hayır, yani.
Ama Fenerbahçe ile de dört puan bir maçı fazla. O da kolay değil kalan maçlar açısından.
Evet işte Trabzonspor'un sezon yani yedi hafta var kendi adına veya altı hafta, yedi maçı kaldı galiba. Geçen seneki Trabzon'u düşünebiliyor musun son yedi hafta? Ve şimdi matematik olarak şansı kalmadı.
Kutlamalar başlamıştı. Evet.
Bu kadar hafta kalmasına rağmen bütün maçlarını kazansa büyük ihtimal olamıyor. Diğerleri de hep kaybetse yani.
Tabii tabii. Matematik olarak da.
Artısına bakalım. Önemlidir prestij maçları. Beşiktaş, Galatasaray iki maç berabere bitti. Fenerbahçe'de yendiler kendisi.
Evet.
Deplasmanda Beşiktaş'la berabere kaldılar. Galatasaray mağlup oldular. Henüz Kadıköy'de oynamadılar. Yani kalan sürede Trabzonspor zaten son haftalarda maç falan kazanmıyor. Farklı da kaybediyorlar. Kupada da elendiler üç tane yiyip. E, bu maç oyuncular için de, camia için de, yani taraftar için de ki bugün full değildi belki ama bundan sonra kalan maçlarda bu kadar seyircinin yarısı dahi gitmez Trabzon'da maça. Biletleri ucuz yaptıkları halde.
Öyle yapmalarına rağmen. Evet.
Bir tarafta prestij maçı, bir tarafta da yine de şimdi kazanmış olsan yine bu seriyi devam ederim bana geliyor Galatasaray gibi, yani az da olsa hesap yaparsınız. E, şimdi sadece ikincilik hesabı kalıyor elinizde. Bugün maçın en önemli anı, ilk yarı uykumuz geldi. Dünya Kupası arasından sonra belki de ilk kez kırk beş artılar oynanmadı. Ee, şeye bakacak olursak, ikinci yarıya bakacak olursak aslında yine aynı şekilde giderken kararı maçın son yirmi iki, beş, yirmi yedi uzatma yirmi yedi dakika farklı bir maç izledik değil mi? üç tane Mert'in çıkardığı, Uğurcan'ın bir tane çıkardığı.
Tabii tabii. Uğurcan üst üste iki tane var.
İki mi? Ben birini görmedim yol.
Redmond vurdu, kornere gitti köşeden.
Ama dönüşte evet, evet.
Dönüşte bir daha e, Salih'ti galiba, onun kafasını çıkardı.
Şimdi bir de Uğurcan'ın hafta içi bir röportajı vardı biliyorsun.
Biliyorum, evet, onu soracaktım size.
Onu da konuşuruz.
Evet.
Ee, iki tane iyi kalecinin de son bölümde ancak ilk de, evet.
Tabii devre iç kazaklarını
O da neden oldu? E, futbol matematik değildir ama futbolda sistemler ve rakamlar önemlidir.
İlla kafa karıştırmaya gerek. Beşiktaş Trabzon takımına saygı duyduğu için, Trabzon'un da prestij maçı olduğu için böylesine oynadı ama şimdi Beşiktaş'ın maksimum oynadığı dönem şöyle bir problemi oluyor. Ben, genelde sağ kalıyor burada. Maxim'i de sağ Gedson yerine bunu da sola dört üç üç gibi gözüküyor ama genelde de böyle oynuyorlar maç içerisinde. Bu hem orta sahayı rakibe vermemek hem de e, kalıbımın dışına çıkmamak. Tabii Cenk'in olmaması ikinci bir santraforun sol taraf Türkiye'de bir santraforun en iyi sol taraf oynayan oyuncusudur. Bir dönem Larin oynuyordu.
Evet.
Ama genel anlamda Cenk bu Türkiye'de bu işi en iyi yapan oyuncu. Beki'yle de gelmeye çalışıyor. Tabii onun da sakatlığı olduğu için de e, iki, artı savunmada da dört tane oyuncunun üç tanesi sol ayaklı oyuncu. Bu dezavantajına rağmen Beşiktaş bence Şenol Güneş'in hesapları şuydu. Mümkün olduğu kadar Trabzon önemli oyuncuları var. Alalım Trabzonspor'u. Tabela değiştirebilecek oyuncuları var. Ve bir prestij maçını oynayacaklarını biliyor. dört bir dört bir gibi savunmanın önünde Siopis, e, solda Markovic ki istekli, yetenekli de oyuncu. Bugün de yeteneklerinden gösterdi. Tabela değiştirebilecek Bakasetas formda ve bugün de fena oynamayan Abdülkadir ki iyi. Ve burada da e, Trezeguet hazır olmadığı için Perez hem rakibin Masuaku'yla Redmond'la önlem alıyor iki bekle.
Evet.
Bence İhsan Hoca buradaki değişiklikte Perez'i sağ beke alıp Trezeguet'i öyle sokmalıydı. Nedeni şu, sakatlandığı için değil, hem yorulmuştu hem de sarı kartı vardı.
Hı hı.
Yani Perez'i tutup oyunda Larsen'i çıkarması gerekiyordu. Daha sonra zaten mecburiyetten çıkardı. Şimdi iyi oyuncuların olduğu bir takım. Ne kadar iddianız olmasa da. İşte tam bu anda Şenol Hoca bütün gün düşündü. Cuma Galatasaray kazandı. Şey kazandı. Ne derler?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazandı. Ben kazanmam için, çünkü öyle bir takım var ki şimdi Cenk olmadığı için klasik düzeninde oynarken Redmond'u for, forvet arkası oynatsa bu kez Cenk yok. N'Koudou piyasada yok. Muleka formsuz. Dedi ki ben oyunun gidişine göre son bölümü eğer gol berabere gidersem ben riski alacağım. Gerekirse sezonu bitireceğim. Maçta zaten tam o kararda değişti. Yani maçın heyecanı altmış sekizden doksan artı beşe kadar devam etti.
Doğru.
altmış sekizinci dakikaya gelelim Beşiktaş'ta.
Evet hocam bu.
Geldik.
N'Koudou solda, Redmond sağa gitti.
Evet. Bunu oynayınca ne oldu biliyor musun? Bir anda tam tamına on bir dakika Trabzon takımı Beşiktaş'ı karşı tek kale ve pozisyonla dönen toplar alıyorlar.
Beşiktaş'a.
Soldan geliyor, şut atıyorlar, Mert çıkarıyor, karambol oluyor filan. Beşiktaş'tan da tehdit gelmedi.
Bunu yapınca maç başladı. Ama bu ya Herro ya Merro. Artık ben kopmayayım şampiyonluk yarıştan veya ikincilik yarıştan.
Bir puan bana yetmez.
Bana bir puan yetmez. Fakat dedi altmış sekiz ile yetmiş dokuz arası şu oldu. Hem tehdit edemiyorsun hem de geliyor Trabzon'un golü.
Karşılayamıyor.
Geldi geliyor. Hemen ne yaptı biliyor musun? O da önemli bir hamledir. Bakın bu hamlesini biraz önceki hamlesine gelelim. Neden böyle biraz önceki hamlesine gelelim? Burada da Salih'i genelde merkeze tutup Gedson'u da öne doğru çıkarmaya çalışıyordu. Şimdi bakın bu ya üç puan üzerine risk almışsın artık. Fakat ne diyoruz? Matematik değildir ama sistemler de önemlidir. Rakibiniz Trabzon ve dört bir dört bir ile iyi oynayan oyunculardan varsa tehlike yersiniz. Tehlike yerken de pas da yapamazsınız. Pas yapamazsınız.
Orta sahayı verdiniz.
Rakip hemen ne yaptı? Bir değişiklik daha yapalım.
Necip.
Necip değil. Necip değil.
Ha, sistemi değiştirdi önce, doğru.
Evet. Muleka'yı evet. Çift santrfordan Muleka'yı sağ kenara aldı. Redmond'u buraya aldı.
Forvet arkasına aldı.
Tek, şimdi bu bu kez karşılıklıya döndü.
Evet.
Yine dört forvet ama santrforlardan birini Eren'in önüne koydu. Orta sahaya bir oyuncu daha koydu.
Tabii.
İkiden üçe çıkardı. Bu kez bu risk devam etti ama kendi adına da gol pozisyonu.
Evet.
Yani Şenol Güneş'in maç öncesi hesapları aslında uygulamaya çalıştı. Pozisyona da e, vermedi rakibine, hiç vermedi o dakikaya kadar. Ya girerse girsin ama ben de kardeşim çift santrfor, N'Koudou da girsin, Redmond da sağda oynasın.
Doğru.
Zaten Ghezzal'a ben bu kadar dakika e, sabrettim.
Dayandım.
Geç Gedson'da Salih sen merkezden çıkma, sen destek ver dedi ama bu kez çok çabuk Trezeguet aç kaç maçtır. Buralara atabilecek Bakasetas.
E, tam onu soracaktım hocam. Trezeguet de faktör olmadı mı bu değişimde? O da ikinci yarıda.
Tam denk geldi.
Değil mi?
Şöyle bir tarafta fizik olarak bu kadar oynayabilecek ama yetenekli bir oyuncu giriyor. Onun da problemi Gomez'in de acayip yorulduğu dakikalardı. Dikkat ediyorsan bir hakem için de çok zor bir oyuncu. Atıyor kendini filan ki stilin, stilinin dışında deparlar falan attı. Bir ara böyle yetmiş beşlerde falan gördüm. Nabzı yet-, herhalde dedim bunun iki yüz olmuştur. Çıktı herhalde sonunda.
Çıktı.
Evet.
Ama seksenlerde çıktı.
Evet. Ve e, rulet oynamaya başlayınca futbolun ruletini bu kez kazanamayacağını anladı. Bakın çok önemli. Kazanmak için yaptığı hamleyi ya böyle berabere dahi kalamayabilirim.
Gidemiyor.
Daha da önemlisi kazanamayabilirim diye hep deriz ya dört tane forvet oynatmak maçı kazandırmayabilir size. Kazandırmaya hatta kaybettirir. Bu kez hoca kazanmak üzere kurduğu düzeni tekrar kazanmak üzere doğru bir hamleyle E, e, yanlıştan yani risk yanlışından döndü. Tabii şunları hesaplayamaz antrenör. Muleka'nın bu kadar e, formsuz, Ghezzal'ın formsuz, Ab Abubakar'ın hiç olmaması maçta.
Etkisiz. Bence Maxim de hayal kırıklığı.
Maxim de tabii, Maxim'de bir isteksizlik görüyorum ama kolay değil tabii sürecin ama şunu söyleyeyim Abubakar'la ilgili.
Ama hocam ilk maçı hatırlarsanız hatırlatayım. Ankara gücüydü, girdi, muazzam işler yaptı.
Tabii.
Böyle bir on beş dakikada seyirciyi ayağa kaldırdı. Yani başka şeyler hayal ettirdi Beşiktaş tarafta.
Ama şimdi hocanın stratejisindeki dakikalarda o Maxim'i bulamayız.
Hmm.
Ee, bu oyunda.
Bu oyunla. Bu arada size şöyle bir ek yapayım hocam. altmış sekiz seksen altı. O, e, oradaki on sekiz dakikada Beşiktaş'ın pozisyonu yok.
Onu söyledim işte.
E, Markovic, Trezeguet, Trezeguet üç tane, dört tane, hatta bir tanesi iki pozisyon sayılır çizgideki. dört tane net gol pozisyonu Mert çıkarıyor. O değişiklikten sonra ilk pozisyon Redmond'la geliyor.
Tabii.
Forvet arkasında. Yani o yirmi dakikayı Trabzon domine etti.
Yani bu, bu hemen cevabı, tabii cevabı alırız. Bir de bu geçişi yapabilecek oyuncuları var. Bakasetas, Abdülkadir, hani Trezeguet alıp gidebilirler.
Tabii. Evet.
Bunu tabii on bir on iki dakika dayandı ancak bu sefer yine kazanmak için, bakın yine kaybetmemek için değil, kazanmak için yaptı.
Tabii.
Ee, şimdi ceza kesmek var ya, ben ceza kesilmeye razıyım dedi Şenol Hoca ama bu kadar beklemedi.
Ki değiştirdi de şeyi, resmi.
Biz, bu ara dediğin gibi Trezeguet, Trezeguet de oyuna girince birdenbire bunlar e, oyundan düştüler.
Çok meşgul ettiler. Tabii. Yığıldı oyun Beşiktaş.
Tekrar oyunun uzatma dakikaları dair on bir on iki dakikasında ortak oldu Beşiktaş.
Evet.
E, bu maçın adaletli sonucu son bölüm için Trabzon'un birkaç tane daha fazla pozisyon vardı. Ama iki takıma da puan olarak yaramayan ama en azından Trabzon için söylüyorum, kaybetmeden bir derbiyi bitirdi kendi adına. Hakem için de kariyerinde ikinci kez derbi yönetiyor.
<laughs> Hep sıfır sıfır. <laughs> Evet.
sıfır sıfır. Trabzon'da derbi sayıyoruz tabii.
Tabii. Yani büyük maç diye.
Beşiktaş Fener sıfır sıfır.
Fenerbahçe maçı sıfır sıfır.
Bugün de e, o çok e, zorlanılacak bir maç değildi. Bir tane de çok ciddi bir hata yaptı. Gösterdi Onur'un pozisyonu.
Topa dedi, faul vermedi.
Yani orada e, şu, faul ver, vermesen de şunu yapmaman lazım. Ben gördüm. Sonra muhtemelen yardımcı. Masumane söylüyorum bunu. Çünkü çok bir baskı oldu.
Tabii.
Ben çok baskı oldu.
Uzun süre
Bir şeyler de sordu. Umarım var uyarmamıştır. Çünkü bunu yaptığınız zaman e, onun görüş açısı, çünkü buradaki yardımcı hakem çok uzakta, karşıdaki de uzakta.
tabii.
İnşallah vardır arkadaş.
Belki dördüncü hakem kimdi bu? Ee, yani en en şey olması gerek değil mi?
Dördüncü hakem olabilir. Olabilir. Hocam yakın.
Mantıklı olan şey o.